Durun, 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 durun. Benim adım da dedemin adıymış. Annemle babam dedemi çok sevdikleri için bana onun adını koymuşlar. Dedem de gezegenlere çok meraklıymış. Vay! Havalı bir hikaye ufaklık. Ve benim adımı da... Şişt, sormamızı bekliyor. Ee Hüsnü amca, senin adın nereden geliyor? Ee madem ısrar ediyorsunuz anlatayım. Dünyanın en hızlı yarış pilotundan ünlü Alman yarışçı Hüsnüş Hızlerden. Nasıl yani? Annemle babamın yaşadığı mahallede yarış pisti varmış. Dünyanın bütün ünlü pilotları gelirmiş. Müthiş hızlı arabalar yarışırmış burada. Ama aralarında bir efsane varmış. Hüsnüş Hızler. Harikasın. Bir kere en yakın rakibine tam 72 tur fark atmış. He? 72 tur mu? Yarışın toplamı zaten 73 turmuş. <laughs> Annemle babamın yanına gelmiş demiş ki... ...sizin çocuğunuz dünyanın en iyi servis şoförü olacak demiş. Aa Türkçe mi biliyormuş? Tabii. Almanya'da komşularından öğrenmiş. Kreuzbergliymiş. Hüsnü amca, emin misin hikayenin böyle olduğuna? Tamam tamam peki peki. Dünyanın en iyi servis şoförü olacak dememiş de... İşte ...en iyilerinden biri olacak demiş. <laughs> ya Hüsnü amca ya. <laughs> <laughs> i̇yi tamam tamam tamam. Hüsnüş hızlar araba yarışçısı değil. O benim amcam. Hüsnü hızlar. İşte bu ya Hüsnü amca. <gülüyor> <gülüyor> Ama Amcam da dünyanın en hızlı motosiklet yarışçısıymış. <laughs> Bugün kesin kazanıyoruz arkadaşlar. Günlerdir okul takımının maçını bekliyorum. Muh. Muhteşem olacak. Muhteşem. Arif bizim kalede kim var? Heh. Dördüncü sınıflardan Ahtapot Ahmet var. Asla gol yemez. <laughs> ben bu okul maçına gitme işini hiç sevmedim. Of. Bizim ufaklıklar kesin kaybeder. Gitmeye gerek yok. Ah. Şebnem, moral bozmasana. Murat, hadi biraz heyecanlan sen de. Niye gelmek istemiyorsun? Çok bağırılıyor maçta. Hiç sevmem. Ona bağırmak değil, tezahürat denir Murat. Hadi arkadaşlar. Bir, iki, üç, sen. Hadi Murat, sen de, sen de. İstemiyorum Merve. Niye futbol maçına gidiyoruz sanki? Bu okulun daha sessiz spor takımları yok mu? Sessiz spor ne ufaklık? Bir ki üç tıp takımı mı kuracağız? <laughs> Hem de tenise hiç benzemiyor. Masa tenisi mi diyeceksin? <gülüyor> <gülüyor> bak şimdi. Bak şimdi. Murat dur sinirlenme. Oyuna başlıyoruz. Spor bulmaca. <laughs> Çengel bulmaca. <laughs> ne alaka E ee, Bulmaca türlerini saymıyor muyuz? Hayır Arif... ...spor türlerini sayıyoruz. Anlatıyorum oyunu. Murat aklından bir spor dalı tutacak. Zekayı onu bilmeye çalışacak. Murat ona üç tane ipucu verecek. <laughs> Keşke gibi bir oyun. Tamam harika. İlk ipucu. Bu sessiz bir spor. Böyle ipucu mu olur Murat? Cevap ne? Kütüphane bol mu? <gülüyor> <gülüyor> tamam peki. Ee, i̇kinci ipucu... Fiyu, fiyu. Ha, buldum buldum. Olimpik roketçilik. Sporcular en hızlı giden en yükseğe çıkan roketleri tasarlarlar ve fırlatırlar. Ay'a ilk ulaşan kazanır. Ha. Hayır Zekai Tamam. Son ipucu. Bu sporda yay kullanılır. Yay. Bil artık. Ben buldum. Okçuluk. Ha, bayağı ha. hızlı oldu. <laughs> Harika. Sıra sende zekayı. Sen tutuyorsun, Arif bulmaya çalışıyor. <laughs> basketbol! Basketbol! Hem de üç sayılık turnike! Bravo! <laughs> Arif potaya doğru bakıyor. Yaparsın Arif! Arif seyircilere bakıyor. Yürü Arif! Yürü! Arif tekrar potaya baktı. Arif gidiyor. Arif! <gülüyor> <gülüyor> Yeter! Susun artık ufaklıklar. Eh. Arkadaşlar aranızda eğlenmeniz bittiyse oyuna dönelim. <laughs> İlk ipucum şu. Bu sporun içinde üç spor vardır. Üç tane sporu mu bileceğim şimdi? Hayır Arif. Bu üç spor tek spor oluyor. <laughs> ah Tamam neyse. İkinci ipucu. Bu sporda koşulur. Çok yorucu bir spor o zaman. Böyle ipucu olmaz zekayı. Neredeyse her sporda koşuluyor. Uh -huh. Tamam tamam peki son ipucu. Bu spor olimpiyatlarda da oynanır. E, olimpiyatlarda 33 tane spor var Zekai. Nereden bileyim hangisi olduğunu? Bilemedin zaten. <laughs> Cevap triatlondu. Triatlon ne Zekai? Sakin abla sen biliyor musun triatlon ne? Ha? Telefon mu? Aa, bana mı? A -a, alo buyurun. Kimse yok. Ay yanlış aradılar galiba. Telefon değil sakin abla. Triathlon! Lan lara lan lara! Triathlon! Çok değişik bir ismi var. Bu sporcular ne yapar? Triatlon yapar onlar. Koşar mı? Koşar. Yüzer mi? Yüzer. Peki başka ne yapar? Bisiklete biner. Üçü de var mı onda Hepsi triatlonda Nasıl olur aynı anda Hayır Şebnem sırayla Triatlon sporcusu Çok dayanıklı olmalı Gölde nehirde yüzüp Bisiklete atlamalı Bisikletten inince Uzun uzun koşmalı Triatlonda yüzerler Bisiklette binerler en sonunda koşarak, koşarak yarışı bitirirler. Ee, sıra bende, sıra bende. <laughs> ee, hadi şevdam, bol. Ee, i̇pucu vermen lazım ya Arif. Aa, e, doğru, e, tamam. Hmm, hmm, ah, uzun. O nasıl ipucu Arif? Ha, tamam, dur. Ha! Hmm, hmm, çok yüksek bir yerden atlanıyor ve sırık var. Ha, sırıkla atlama. Aa, nasıl buldun ama hemen? Arif, sen söyledin ya. <laughs> Yusuf, dinle şimdi ufaklık. Ha. Tuttuğum sporda bir şey atılıyor. Ne atılıyor? Top mu? Yakar top mu? Yakar top mu? Of, hayır Yusuf, değil. Bu sporu yapan sporcular dönüyor ufaklık. Anladın mı? Yok, bulamadım. O zaman şunu dinle. Bu da sana son ipucu. Tak, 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 tak. Kim o? Kapı tıklatma. Ha, hayır Yusuf bilemedin ufaklık. Çekiç atma olacak da. Çekiç atılır mı Şebnem? Ya birinin kafasına gelirse? <gülüyor> <gülüyor> o zaman günün sporu çekiç atma. Da, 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 da. <laughs> Bu sporun adı ne ki? Çekiç mi atıyor biri? Hmm. <laughs> Çekik değil ki bu Çelik telli metal bir top bu Döndüre döndüre atmalısın onu En uzağa atan kazanır oyunu Nasıl metal bir top Oldukça ağır bir top Onu nasıl atıyorlar Dönerek fırlatıyorlar Anladım mantığını Sporun amacı Я купаю его слизь. tabii ama bir servislik kadar değil. Ne? O ne ki Hüsnü amca? Bir spor. tabii ki. Hüsnü amcanız buldu. <laughs> Nereden biliyorsun Zekai? Evet ben buldum. Bu sporda amaç okul servisini en iyi şekilde sürmektir. Çok zor bir parkuru vardır. Ha? <laughs> Nasıl bir parkur? Servisler önce tepe taklak giderler. Sonra bataklıktan geçerler. Wow! Sonra yüzerler. Wow! Bu aşamaya kadar gelebilen sporcular ise finale kalırlar. Ne yaparlar finalde Hüsnü amca? Uçarlar. Uçarlar mı? <laughs> Sen yapıyor musun bu sporu Hüsnü amca? <laughs> Yapmaz mıyım? Servislikte dünya şampiyonluğum var benim. Oo. Senin mi? E, nasıl? Çünkü benden başka bu sporu yapabilen yok. <gülüyor> <gülüyor> e, neden? <laughs> arif, Arif. Çünkü böyle bir spor yok. Hala anlamadın mı? <laughs> tamam tamam peki peki. Belki de yoktur. <laughs> Olsaydı da ben birinci olurdum ha. <gülüyor> <gülüyor> Ama futbol diye bir şey kesinlikle var. Üstelik okul takımının da maçı var. Hadi hadi çocuklar inin bakalım. Başarılar çocuklar. e, <laughs> Hüsnü amca. Hüsnü amca. Burası futbol sahası değil ki. Yüzme havuzu. Nasıl olur ya? <laughs> Yanlış geldik eyvah. Dikkat dikkat. Servisin yolcuları zekayı konuşuyor. Muhteşem bir proje üzerinde çalışıyorum. Aa, yoksa saniyede bin basket atan basket robotu mu? <laughs> Aynı anda 20 bin oyun üretebilen bir yapay zeka modeli mi? 25 kollu mutfak robotu mu? Tıslama makinesi mi? Tıslama makinesi ne ufaklık? <laughs> hayır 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 hiçbiri değil. Daha büyük. Bilim dünyasını sarsacak bir icat. Ne zekayı, ne, ne? Zaman makinesi. <laughs> evet. Vay, çok havalı. Şebnem bunu beğendi. He? <laughs> ben düne gitmek istiyorum. Dün çok lezzetli bir keşkül yemiştim. Düne mi? Bak şimdi tıslarım. Ne biçim bir istek bu? <laughs> Sen de tıslama makinesi istemiştin. <laughs> arkadaşlar, arkadaşlar sakin daha proje geliştirme aşamasında. Çok uzun ve zor bir proje bu. Sen halledersin Zekai. Zekai, zaman makinesini yapabilsen nereye gitmek isterdin? <tüz> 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 Elektriğin icat edildiği o ana gitmek isterdim. Dikkat et, çarpılma ufaklık. <laughs> Çarpılmam Şebnem çarparım ama sayıları 7 x 8 56 ah, Zekai <laughs> Beni taş devrine götür Zekai Taş devrinde ne yapacaksın Yusuf Dünyanın ilk buğdayıyla Ekmek yapacağım <laughs> Ben olsam Evliya Çelebi'nin Yanına gitmek isterdim Sürekli gezerdim Hayali bile çok güzel ha? E O kim ki Evliya Çelebi bir gezgin. Öyle değil mi Sakine abla? Ha? Ne? E, nerede gezdin? Ben gezmedim Sakine abla. Evliya Çelebi gezmiş. E, nerelerde gezmiş? Soğuk yerlere gitmesin. Üşür. <laughs> her yerde. Her yerde. çok yeni Anadolu, Kafkaslar, Rusya ve de Balkanlar Her yerde almış notlar yazmış seyahatnameyi O kocaman bir kitap anlatır gezileri Geçmişten de bir... Başka kim var tarihte böyle? Ben biliyorum. <laughs> Asıl ben biliyorum. Olabilir ama önce ben söyledim. Ama en çok ben biliyorum tamam mı? Oh, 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 i̇şte harika bir oyun. Sayalım sırayla. Başla Murat. Ee, ne sayıyoruz anlamadım ki ben. Tarihten önemli karakterler sayacağız. Aklına ilk geleni söyle. Ee, tamam. Bir saniye. Ya, bir saniye geçti. Sıra bana geçti. Sıra, ee. bende. sıra bende. Nasıl sıra sende Yusuf? de ben de ben de geçti sıra bana geçti. Tamam buldum. Ünlü biri. Nasrettin Hoca. Ha, evet ben tanıyorum. Atına ters biniyor. <laughs> At değil o Arif. Eşek eşek. Bir de bir de denize maya çalıyordu da. ufaklıklar karıştırdınız her şeyi. Deniz değil o. Gel. Neyse ne. Sonuçta ben bildim. Evet bildin Murat. Süper Kesin bilmediğimiz birini söyleyecek. Hı hı. Ali Kuşçu. Ha? Alıştı. Bilmediğimiz biri. Yo, ben anladım çok kolay. Kuş besleyen biri adı da Ali. <laughs> nasıl yani? E, taklacı güvercinleri mi varmış? E, paçalı da var mı? Hayır arkadaşlar öyle değil. Ali Kuşçu bir uzay bilimci. Aynı zamanda da bir matematikçi. Aa. Ben hiçbir şey anlamadım ufaklık. Kimmiş yani Ali Kuşçu? Sakin abla, kimmiş Ali Kuşçu? Hı? E, kimmiş Zekai? E ben de onu soruyorum işte, kimmiş? Kimmiş? Kim kimmiş? Of! Artık biri söyleyebilir mi kimmiş? Tamam tamam, peki peki. Bu iş bende. Merve, bas düğmeye! O zaman işte günün tarihi karakteri Ali Kuşçu! Tatlı adı kuşçu Ali Ali kuşçu Seyrederek uzayı Yapar hesaplamaları Yıldızlar izlenen yerde Yani rastathanede Bakıyor gökyüzüne Ay'a ve de güneşe Büyük matematikçi Hesaplıyor her şeyi Çok zeki ve bilgili Ali kuşçudur adı Ayrıca size bir bilgi daha. Ali Koşçu Fatih Sultan Mehmet'in davetiyle İstanbul'a gelmiş. Aa. Aa, i̇şte bu tam üç sayılıktı zekayı. Harikasın. <laughs> Bunda bu kadar sevinecek ne var Arif? Aa, çünkü sıra bende ve zekayı bana bir ipucu verdi. <laughs> Fatih Sultan Mehmet diyorum. Sana ipucu değil ipin kendisini verdi ufaklık. <laughs> Anlamadım. Hadi Şebnem, şimdi de sen söyle. Ee, tarihten çok ünlü bir mimar. Bileniniz var mı ufaklıklar? Mimar Sultan Süleyman. Hayır Yusuf, mimar Sinan. Ben mimar Sinan'ın yaptığı bir cami biliyorum, Süleymaniye Camii. Ben de Edirne'de Selimiye Cami'ni görmüştüm. <laughs> ben de dünya haritasını gördüm. Mimar Sinan'ın dünya haritası yok ki ufaklık. <laughs> biliyorum onun yok ama benim söyleyeceğim kişinin var. Kim o? Kim o? Kim kim kim? Harita harita harit. Aa, büyük dedem. Ha? Üstü amca öyle bir yok ki. Ben uydurdum. şey, ben dedelerimi karıştırdım herhalde. kim bu haritacı Yusuf? Biri reis. Ha? Pilli reis mi? Ay, anlatıyorum. E bu denizde pirarayan arayan bir reisin hikayesi. Değil Sakin abla değil. Pilli değil piririz O keşkül gibi bir denizci. O bir piri reis. Piri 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 reis, bekliyor onu Akdeniz. Açmış bak yelkenlerini, Sürüyor gemilerini, Haritalar çiziyor, En önemli eseri, Bir dünya haritası, O hem bir coğrafyacı, Hem de çok iyi denizci, Pirip pirip pirireyiz, Bekliyor onu İlerliyor, haritalar çiziyor Piri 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 reis, haritalar ustası Muhteşem coğrafyacı, gemilerin kaptanı saydığınız herkesi biliyorum. Hepsiyle bizzat tanıştım. Ha? Nasıl? Zaman makinesiyle. Ha? Zaman makinesi mi? Tabii tabii. Senden çok önce. Başka birileri de yapmış bu makineyi. Bana sordular. Nereye gitmek istersin diye. Her yere gittim. Piri Reis, Evliya Çelebi, Ali Kuşçu. Hepsiyle tanıştım. E Hüsnü amca sonra ne oldu? <laughs> gezdim gezdim geri döndüm. Zaman makinesinin de fişini çektim evde balkonda duruyor. Balkonda mı? Yok artık. <gülüyor> <gülüyor> yani Yusuf zaman makinesinin olduğuna inanıyorsun da balkona koyduğuma mı inanmıyorsun? <laughs> Bak bu şakayı da Nasrettin Hoca anlatmıştı bana. Ye. Yeah. Hüsnü amca yani eminim de yine de sormak istiyorum. E, yok değil mi öyle bir şey? Zekaye kendine gel. Yok tabii ki. <laughs> ama olsa bile ben yine de günümüzde yaşamak isterdim. Niye? Çünkü en sevdiğim şey burada. Servisim ve çok sevdiğim çocuklarım. Yani siz. <laughs> Ağlattın beni Hüsnü amca. Beni de. Şey, ama ben ağlıyorum. E, ben de ağlıyorum. Ama önce ben başladım tamam ben de ne yapayım peşinden ben de ağladım. <laughs> kalkıyor. Servis kalkıyor. Gelenler otursun. Gelmeyenler de hemen gelsin. Uyuyanlar da uyansın. Aa, <laughs> Uyananlar e, uyusun, e, kemerler takılsın, e, lastikler şişsin, zekayı gelmeyenler gelsin. <laughs> ha? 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 Aa, zekayı yok. Ah, ah, geldim geldim. E, kusura bakmayın, inanılmaz bir şey. Süper manyetik saatim durmuş. Gidelim Hüsnü amca. Erken kalkan yol alır. Niye erken kalkıyoruz ki Şebnem? Biraz daha uyusak. Öyle değil ufaklık. Yani işleyen demir ışıldar diyorum. Anladın mı? Anlamıyoruz Şebnem. Anlamıyoruz. Ha, ben anladım arkadaşlar. Şebnem atasözü kullanıyor. Aynen öyle ufaklık. Ha, geçen elime bir atasözü ve deyimler sözlüğü geçti. Hepsini attım hafızaya. Aa! <laughs> Ay, çok iyi. Keşkül gibisin Şebnem. <laughs> ah, ah. imkansız. Bütün atasözlerini bilemezsin. Bence ben senden daha fazla atasözü biliyorumdur. Aa, ha. Hayır ufaklık. Ben daha çok biliyorum. Hem senin yok mu uğraşacak bir icadın falan? <laughs> o zaman söyle bakalım. Her yiğidin bir nesi vardır? Oh, oh, Atın! Keşkül'e! Nereden çıktı yiğit? Nesi vardır Şebnem sen biliyor musun? E, tabii ki biliyorum ufaklık. Her yiğidin... ...bir yoğurt yiyişi vardır. <laughs> yoğurt mu? Ya, muhteşem. <laughs> Niye yoğurt yiyor bu yiğit? Arkadaşlar arkadaşlar. Atasözü bu atasözü. Yani şunu diyor. E, ben söyleyeceğim. Da, hayır ben söyleyeceğim. Hayır ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim. Asıl ben söyleyeceğim. Ha? <laughs> Günün atasözü. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Merve. Anons alayım. Bet